Anne tarlaya. Anne tarlaya gitti. Şimdi ay Merge Fırlas İtalya Brainrot X. Tamam. Şuraya tıklıyoruz. Tamam. Ya. Tamam.
Frogelogi Hamburgli.
Fragmana hammanenge.
Trulimero Trulicina.
Trumenela truncina.
Calzoncini cacadini. Him, him, sahur.
Kangoncini cacadini.
Calzoncini cacadini. Him, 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 sahur.
Hadi lama lama hom olsun.
Him, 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 sahur. Trulicina.
Dur karıştır.
Lama lama oma.
Lama lama hom.
Calzoncini cacadini. Him, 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 sahur. Agarrini lapalini.
Heh.
Calzoncini cacadini. Frogelogi hamburgli. Calzoncini cacadini. Lama lama oma.
Him,
Him, him, him, sahur. Frogelogi hamburgli. Frogelogi hamburgli.
Hadi.
Calzoncini cacadini. Bombona pecorona.
Hop.
Calzoncini cacadini. Frogelogi hamburgli. Trulimero Trulicina.
Evet.
Him, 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 sahur. Calzoncini cacadini. Him, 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 sahur.
Şimdi dul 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 gundul olsun.
Him, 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 sahur.
Dul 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 gundul.
Calzoncini cacadini. Lama lama oma. Frogelogi hamburgli. Gatoni watermeloni.
Ya maymun okula mı gidilir?
Calzoncini cacadini.
Tövbe estağfurullah.
Calzoncini cacadini. Him, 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 sahur.
Lama lama om.
Şimdi arkadaşlar.
Gatoni watermeloni.
Aha. Şimdi şuraya basıyorum. Kalp diyor ki doksan dokuz yazıyor. Çünkü doksan dokuzdan yüz geliyor ya. Çünkü o yüzden yüz yapmıyorlar. Ama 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 diğer YouTuber'lerde böyle sonsuz sınırsız falan oluyor. Hadi basalım.
Agarrini lapalini.
Agarini rabanini.
Calzoncini cacadini. Him, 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 sahur.
Lama lama om.
Him, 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 sahur. Calzoncini cacadini.
Him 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 savur.
Dul, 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 gundul.
Aa dul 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 gundul.
Şimdi arkadaşlar. Hop.
Frogeloghi hamburgli.
Şuraya basalım.
Calzoncini cacadini.
Kangasini kakadini.
Calzoncini cacadini. Frogeloghi lama lama oma.
Evet.
Agarrini lapalini.
Agarini labonini. Bak şurada soru işareti var. O da o da gır gır patapam mı? Gır gır tralala mı? Falan. Arkadaşlar.
Him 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 sahur.
Bak şurada birleşik hali. Boss. Boss diyenler boss. Yani bor. Boss bor. Aynı böyle.
Lama lama oma.
Lama lama home.
Trulimero trulicina. Gatoni watermeloni.
Ya kaç tane bundan var?
Lama lama oma.
Turnamene Tunichina. Üç tane Turnamene Tunichina var.
Frogeloghi Calzoncini cacadini. Him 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 Agarrini lapalini.
Hep aynı karakterlerden bir adı var.
Pecorona. Calzoncini cacadini. Him him Calzoncini cacadini. Lama lama oma. Him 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 sahur. Hamburgli.
Efendim biraz biraz şey yapabilir misiniz? Yavaş yapabilir misiniz? Beni beni hep yavaş koyuyorsunuz ve çok hızlı koyuyorsunuz. Evet efendim, beni beni çok hızlı koyuyorsunuz. Hatta beni sattılar. Ya niye sattılar sizi anlamadım. Neyse.
Calzoncini cacadini. Agarrini lapalini.
Neyse arkadaşlar zaten tung tung sahur ta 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 sahuru, hatta tung tung sahuru satmışlar.
Trulimero trulicina. Calzoncini cacadini. Gatoni watermeloni. Trulimero trulicina. Frogeloghi hamburgli.
Artık yok orada o oyun.
Calzoncini cacadini.
Garana marara maranam damma din din dum da yok.
Lama lama oma. Frogeloghi hamburgli.
Yani arkadaşlar.
Gatoni watermeloni. Him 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 sahur. Cannelloni dragoni.
Cardorini Rabolini. Oh, makarnayı çok seviyorum be. Neyse.
Calzoncini cacadini. Frogeloghi hamburgli. Trulimero trulicina.
Ya benim ya yavaş yapsanız da ya. Yeter artık. Ya tamam yavaş yapıyoruz da. Tamam da şu an ne oldu ya? doksan altı mı kaldı can? Evet efendim, böyle ezde yaparsanız tabii ki böyle olur. Tamam tamam tamam. Yavaş yapacağım. Arkadaşlar yine ta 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 sahur dedi ki.
Lama lama oma.
Aman
Calzoncini cacadini.
Tamam, yavaş yapıyorum.
Lama lama om. Calzoncini cacadini. Him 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 sahur.
Calzoncini cacadini.
Calzoncini cacadini. Frogelogi hamburgli. Lama lama oma. Agarrini lapalini. Trulimero trulicina.
Biraz hızlı yapalım.
Calzoncini cacadini.
Hayır efendim, hızlı yapmayın. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya sen de git be, ne, ne böyle konuştun. Tung Tung Sahur'a bak, çok iyi, iyi birisi ya. Ama ama sen çok konuşuyorsun. Bak bu, bu sessiz kalıyor Tung Tung Sahur zaten. Hadi sen de yerine git. He, şurada otur. Dur tokat atayım. He, tamam. Kendine gelsin ya bir kere.
Him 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 sahur. Frogelogi hamburgli. Frogelogi hamburgli.
Calzoncini cacadini.
Him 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 sahur. Lama lama oma.
Aa, sizin ne işiniz var burada? Efendim çünkü çünkü biz oynamak istedik ya. Evet, biz oynamak istedik seninle. Bir de geçebilir miyiz? Ya susun siz de gidin. Tövbe estağfurullah.
Him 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 sahur. Frogelogi hamburgli.
Him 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 sahur.
Calzoncini cacadini.
Hop.
Agarrini lapalini. Calzoncini cacadini.
Evet.
Bombombona pecorona.
Hop hop.
Agarrini lapalini. Calzoncini cacadini. Calzoncini cacadini. Frogelogi hamburgli. Calzoncini cacadini.
Trulimero.
Trulicina.
Arkadaşlar şu an Tata Tata Sahur bir şey söylüyor. Evet, söyleyecektim. Ay işte ben sana demiştim. Yıkılacağını demiştim ben sana, böyle konuşursan yıkılırsın tabii ki. Seni de bir daha konuşma diye seni de koyayım mı buraya? Yok yok yok, ben, beni koyma. Yoksa yoksa şeye dönüşürüm. Bunlarla oraya birleşik hali olurum yoksa. Ya sus sen de git. Dung Dung Sahur'un yanına çık, gidebilirsin yani. Dur şurada dur, tamam.
Lama lama oma.
Lama lama.
Calzoncini cacadini. Him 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 sahur.